Oğlum. Yol bitiyor ha.
Heh. Vallahi. Geçiş yok mu acaba o tarafa? He?
Ha?
O tarafa geçiş yok mu?
Tren geliyor yani.
Abo, ula ula eğil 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 görmesinler bizi eğil. Ula bizi gördüler mi ne acaba? He? O trenden geldim var ya eğilin eğilin, eğilin böyle ha. Kimse bizi görmesin ha.
Ya bu ne la?
La biz nasıl gideceğiz la burada şimdi?
Yol da bitti.
Aha.
Para yedik ama.
Ha vallahi.
Ya para yedik.
He. Ee? Acaba geçecek mi?
Bir taraf
Acaba geçecek mi koşa koşa buradan karşıya?
bir tarafa geçecek.
He?
Ama orada tel mel varsa tren gelmesin.
Ula o değil de elektrik elektrik akım bakım olmuyor bizi burada la.
Değil mi?
Çeker abi bizi. Vallahi gidiyorsun hadi bakalım. Ya burada hep böyle akım bakımdan ben korkuyorum biliyorsun Yılmaz.
Önünde şey var ha.
Allah Allah bu ne la? La bunlar ne böyle kırk kırk ayağıma batı? Allah'ım ya Rabbim. La biz nereye nereye düştük la?
Bence biz de bir tarafa geçtik.
Vallahi.
Valla o şeyde.
Ve elektrik elektrik akımı gelmez değil mi Yılmaz buradan?
Nereye geldi?
Görünüyor mu oraya aşağı?
Oradan geçecek, oradan biz gidelim.
Var mı burada gidiş?
Gel. Gel.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok zor bir yollardan gidiyoruz.
Yani bizi yerle bir yapmasın.
Şehrin içine geldik gibi ama buralar çok sıkıntılı ha. Burada bir polis bizi, bizi görse var ya direkt götürür. Direkt ha. Bir de buranın polisleri çok pis, çok. Abo. Var mı acaba oradan aşağıya geçiş? He?
He he gel.
Vay vay abo. Ben öldüm sabahtan yürüye yürüye. Vallahi öldüm. Ne bizde susuzluk var, ne açlık, hepsinde ölmüşüz ya.